Günaydın. Bugün uyandım, şu an saat 10:50. Güne başlayacağım. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün evdeyim. Birkaç gündür vizelerim var. Zaten vize haftamı da biraz çektim. Ama devamını çekemedim. Çünkü bir tanesi mesela bu pazara kaldı ve o zamana kadar uzatmak da istemedim açıkçası. Neyse, bayağı çektim. Bugün evdeyim dediğim gibi sürekli böyle evde olup bir şeyler yazıp bir şeyler yetiştirmeye çalışmak beni o kadar yordu ki dedim ki artık böyle hiç değilse bir gün dinlen. Tabii bugün yine dinlenemeyeceğim. Pazar günkü ödevimin okumalarına başlayacağım. Yani böyle hafif koşturmacalı bir hafta oluyor bu hafta benim için. Neyse, okulda yüz yüze olmasındansa online böyle evdeyken bu strese girmek bana göre daha iyi. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Böyle size de sorayım dedim. Çünkü sürekli ben konuşuyorum. İsteyenler yorumlara yazabilir zaten. Bugün biraz evi toparlayıp temizlemeyi düşünüyorum. Emin değilim. Bugün artık kitap okumak istiyorum. Çünkü uzun zamandır kitap alışkanlığımı tekrar kazanamıyorum. Ben küçükken, lisedeyken falan özellikle, çok küçük değilim o zamanlarda ama hani küçüklüğümden beri çok kitap okuyan bir insandım. Zaten burada da bir kısmı var hani İstanbul'a getirebildiklerim veya yanımda getirmek istediklerim şeklinde. En son sizlerle sanırım bir tane kitabı paylaşmıştım, Kıvılcım Anı diye. O kitabı yine okuyamadım çünkü bir süre sonra sıkıldım. Dedim ki tamam, hani kendini zorlama, bir ara okursun yine böyle. Hani o kitap bana göre uzun uzun okumak değil de böyle açıp bir iki bölüm okuyup kapatmak veya işte dediğim gibi dersle alakalı olduğu için hani ders döneminde okusaydım belki daha yararlı veya daha istekli olurdum. Şimdi de geçenlerde aldığım işte Atomik Alışkanlıklar, Kahve Soğumadan Önce ve hatta durun göstereyim. Size şöyle anlatabilirim. Şu raf benim okumadığım, aldığım böyle ya başladığım ya da hiç başlamadığım kitaplarla dolu ama geneli, hatta geneli değil, şu an oradaki iki tanesi hariç hepsi derslerle ilgili. Ve böyle hani bir iki bölüm okuyup bırakmışım hepsinde, böyle derslerle ilgili aldığım kitaplar konusundaki şeyim.
Mersin'deyken 3 tane kitap almıştım. Onlara hala başlayamadım. Gerçekten hala başlayamadım. Bir tanesi İki Yeşil Susamuru diye bir kitap böyle. Bunu yanlışlıkla tam boy zannetmiştim ama küçük bir boymuş. Yani şöyle gösterebilirim. Diğer kitapların boyutu ve bu kitabın boyutu. Diğer kitap Kahve Soğumadan Önce. Bu bir ara çok popüler oldu. Hatta bu aralar yine bu kitap hakkında çok şey duyuyorum. O yüzden çok merak ediyorum bu kitabı. Bunu da İpar Kızartıcı'da görmüştüm. O yüzden onun böyle zevkine inanıyorum. O yüzden almıştım. Bir de Atomik Alışkanlıklar, artık bu kitabı duymayan yoktur diye düşünüyorum. Bunu da dedim ki bir alayım, okuyayım nasılmış. Farklı bir tür olsun benim için de. Böyle artık bunlardan birine başlayacağım bugün umarım. Açı biraz değişmiş olabilir çünkü hafıza kartım dolduğu için diğer hafıza kartına geçtim. Sanırım en son kahvaltı etmem gerektiğini ama canımın bir şey çekmediğinden bahsetmiştim. Evet, yani kahvaltı etmem gerekiyor. Acıktım ama canım hiçbir şey istemiyor. Bilmiyorum ne yapacağımı. Bilmiyorum, tost falan yapıp geçiştireceğim herhalde. Zaten saat, bir dakika. Saat 11.30 olmuş ve bu bana göre büyük bir şey. Ben normalde bu seneye kadar saat kaçta yatarsam yatayım 8 maksimum 9'da falan uyanıyordum. Bu sene böyle düzenim alt üst oldu. Özellikle son bir haftada böyle gece 3 gibi 5 gibi falan uyuyup sabah uyanıp işte tekrar ders çalıştığımız için o kadar düzenim bozuldu ki gerçekten ondan erken uyanamamaya başladım. Bugün de 10 gibi falan onu geçiyordu uyandığımda. Şimdi işte Molly'nin mamasını, suyunu falan bir değiştireyim, tazeleyeyim. Kumunu temizleyeyim. Daha sonrasında dediğim gibi kendime böyle bir tost tarzı bir şeyler hazırlayayım. Zaten öğle yemeğim hazır var. Kahvaltıyı böyle küçük bir şeylerle yapıp öğle yemeğine falan yetişmeyi düşünüyorum. Ya yeme düzenim de bozuldu. Hani normalde ne olur? 3 öğün yenir veya ben genelde hani 3 öğün yemesem bile 2 öğün falan yiyordum. Ama 2 öğün de düzenli yiyordum. İşte 10 gibi 11 gibi bir kahvaltımı yapıyordum. Daha sonrasında 6 gibi falan akşam yemeğimi yiyordum. Yetiyordu. Şimdi mesela saate bir bakıyorum, atıyorum işte canım acıktı, yemek yok, makarna yapıyorum. Saate bir bakıyorum saat 9.30-10 olmuş ve 9.30-10'da da yiyince insan rahatsız oluyor bir süre sonra. Yani öyle oturtmaya çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi Molly'nin yemeğini, mamasını falan böyle bir ayarlayayım. Sonra kendime artık mama ayarlayayım. Daha sonra bugün içerisinde şey yapmayı düşünüyorum. Tırnaklarım çok uzadı ve çok şekilsizleştiler. Benim tırnaklarım bir dönem böyle çok kırılıyordu. O yüzden doğru düzgün uzatıp oje süremiyordum. Yeni yeni toparlıyorlar. O yüzden uzatarak ilerliyorum. İşte biraz kısaltıp şekil vereceğim. Daha sonrasında Yeni ojelerim var iki tane. Bir tanesi böyle yeşil, yani yeşil aynen. Bir tanesi de lacivert. Onlardan birini sürmek istiyorum. Yani fikrim değişmezse o ikisinden bir tanesini süreceğim. Öyle gün içerisinde başka annemle dolaba kaldırdığımız bir köfte vardı. Bu şey biliyor musunuz? Sarımsaklı köfte diye geçiyor sanırım. Böyle domates soslu bulgurdan yapılan bir şey. Onu çok canım çekiyor. Ama limonum yok. Üşenmezsem dışarı çıkıp limon alırsam onu yapacağım. Böyle o zaman gün içerisinde zaten sizlerle tekrar görüşüyor oluruz. Gel Molly. Hadi anne. Bu arada Molly bu aralar o kadar çok yaramazlık yapıyor ki geceleri, bundan bahsettim bilmiyorum ama 5-6 gibi falan perdelere tırmanmaya başladı. Gerçekten perdelere tırmanıyor. Hani ortasına böyle atlıyor ve orada kalıyor. Sonra pat diye kendini aşağı atıyor. Bazen tül perdelere tırnağı takılıyor, miyavlayıp duruyor, böyle tırnağını falan çıkarıyorum. Ve bu huyundan vazgeçmiyor. Bazen hani, bu arada veterinerime sordum bunu. Veteriner dedi ki ilgi istediği için olabilir ama gecenin 5'inde ne ilgisi verebilirim? Uyandığımda zaten seviyorum genelde. Ondan sonra şey, hani odamdaki perdeler artık çok yıpranmasın diye salona geliyorum 5 gibi. Salonda yatıyorum. Çünkü salondaki perdeler o kadar şey yapmıyor nedense. Sonra salona geldiğimde de bu sefer bugün tekrar yine hani salondaki perdelere de böyle bir şeyler yapmaya başladı. Ben de internette şey görmüştüm. Kediler böyle narenciye kokusunu sevmediği için işte ya portakal, limon ya da işte kolonya gibi bir şeyi perdenize sıkın. Hani onun kokusunu sevmediği için gelmiyorlar diyorlardı. Ve ben de artık en son evde hani limon falan kalmamıştı. Perdelere kolonya sıktım. Ve gerçekten perdeleri ellemedi. Ama sabah uyandım ve 10.30 gibi falan. Sabah uyandığımda yine böyle perdeye falan tırmandı bir ara. O da şey diye düşünüyorum. Kolonya uçmuştur, hani kokusu gittiği için öyle yapmıştır diye düşünüyorum. Bundan sonra aynı şeyleri yaptığımda veya gece yatmadan önce biraz böyle perdelere kolonya sıkacağım veya limon varsa limon falan sıkacağım. Bu şekilde yani bunun çözümü bilmiyorum. Belki hani unutur sürekli oraya gitmesini engellersem ama hani odamda olduğu için veya işte salona geldiğimde salondaki perdeyi bu arada çok az yapıyor. Hani odamdakine çok fazla yapıyor. Ya odamda olduğu için hayvanın girmesini engelleyemiyorum. Birlikte uyuyoruz çünkü. Evet, senin hakkında konuşuyorum.
Böyle yani bunu da söylemek istedim. Bir de yeni mamasını zaten sevdiğini söylemiştim ama gerçekten çok yiyor yeni mamasını. Hani koyuyorum. Normalde ben şey yapardım işte koyardım biraz. Gün boyunca onu yerdi. Hani aç kalsın istemiyordum. Bittikçe de eklerdim sürekli. Kilo problemi olmadığı için hani ölçülü vermene gerek yok demişti veterinerimiz bana. Molly! Aa! Şimdi koltuk kenarlarını tırmalamaya başladı sanırım. Tırnak kesim dönemi geldi. Kahvaltımı yaptım. Markete gidip geldim. İşte limon aldım. Bir de çöp poşetim eksikti. Çöp poşeti aldım. Soğan almam gerekiyordu. Soğan almayı unuttum ama olsun. Bu 2 gün falan yapacağım yemeklerde soğan gerekmeyecek büyük ihtimalle. Gerekirse de çıkarım. Çok gereksiz bir detay oldu bu. Şimdi tırnaklarımı biraz düzelteceğim ve o iki dediğim oje bunlardı. Bir tanesi bu. Bir dakika. Bir tanesi bu. Çok çirkin gösterdim büyük ihtimalle. Diğeri de bu. Yeşil olan pastelin 316'sı, lacivert olan da Flormar'ın 452'si. Şarjım bitmek üzere. Ben şimdi kahve içip tırnaklarımı yapacağım. Kamerayı şarja takayım. Daha sonrasında zaten çekiyor olurum. Şimdi mutfaktayım. Kendime yemek ısıtıyorum. Aslında biraz eğilmem gerekiyor bu arada. <laughs> Aslında yani sarımsaklı köfte yapmak istiyordum bugün ama dünkü yemeğimi bitireyim kalmasın çünkü bir gün daha kalırsa yenmez büyük ihtimalle. Barbunya ve pirinç pilavım vardı. Onları yiyeceğim şimdi. Yerken bir şeyler falan izlerim. Daha sonrasında nevresimlerimi değiştirmeyi düşünüyorum. Bir de bu arada ojelerimi sürdüm. Instagram'dan size sordum hangisini süreyim diye. Önce pastel önde gidiyordu tırnaklarımı yaparken. Daha sonrasında baktığımda bu Flormar'ın lacivert ojesi kazandı bana göre. Yani kazandı dedim hani daha fazla oy aldı. Burada tırnaklarımı bayağı kısalttım. Hatta bu elimdeki <laughs> tırnakları fazla kısaltmışım. Ama sıkıntı değil, uzarlar zaten. Hani uzadıkça şekillendiriyorum. Bugün yemekten sonra biraz dinlenip şey yapacağım. Yarınki videoyu editleyeceğim. Bir okulla ilgili soru cevap var. Bir de sınav haftası vlogum var. Onu da büyük ihtimal sorarım hangisini istiyorsunuz diye. Ona göre edite başlarım. Videoyu yüklerim. Yarın da yayında olur. Yemek zamanı, yemeğimi ısıttım. Bir şeyler izleyeceğim yemek yerken. Bu arada küçük bir konuşma yapayım yemeğim soğuyana kadar. Instagram bir tane Reels attım. Aslında çok hoşuma gitti. Çünkü böyle hani bu sene içerisinde yaptığım şeyleri paylaşmışım 22. yaş altında. Şunu fark ettim, hani bir şeyler çekmeyi o kadar seviyorum ki. Çünkü tekrar geri dönüp baktığımda çok güzel ya. Hani çok güzel şeyler yaşamışım. Hani hepimiz bazen böyle işte çok mutsuz oluruz, işte hiçbir şey yapmıyorum veya modumuz düşük olur yani. O dönemlerde böyle girip bakmak o kadar hoşuma gidiyor ki çok fazla şey yapmışım, çok fazla anı biriktirmişim. Bazen onları görmediğimizde unutabiliyoruz. Ama Bir şeyleri kayıt altına almak, bir şeyleri gerçekten güzel vakitlerini tekrardan izleyebiliyor olmak bence çok büyük. Yani çok büyük bir şey ya. Hani çok büyük bir, nasıl desem, nimet mi desem, çok güzel ve çok iyi hissettiren bir şey bence. Ve dedim ki çok fazla şey çekiyorum ve hani ona rağmen dedim ki keşke daha fazla şey çekseydim. Çok eğlendiğimiz ve hani o an böyle anında yaşamak istediğim şeyleri kayıt altına almıyorum genelde ama bundan sonra gerçekten daha fazla şey çekeceğim. Hani hem YouTube için hem Instagram için, ya anlatamıyorum ama beni anlayanlarınız vardır diye düşünüyorum. Böyle yaptığım şeyleri izlerken veya işte o fotoğraflara, videolara falan bakarken o kadar yani mutlu oluyorum. Zaten yüzüm sürekli gülümsüyor, konuşamadım şu anda. Öyle ve hani nasıl desem bilmiyorum, çok farklı bir his bence. Hani çok farklı. Çok duygulandım. <laughs> Neyse ben şimdi yemek yiyeyim, bir şeyler izleyeyim. Sonrasında video editleyelim. Selam. Yemeğimi yedikten sonra biraz dinlenip videoları editleyeceğimi söylemiştim ama sanırım üstünden 2 saat falan geçti. TikTok'a girdim ve o bataklığı TikTok kullananlar biliyordur. Çıkamadım TikTok'tan. Artık dedim ki edit yapayım çünkü Alperen'le konuştuk telefonda. Akşam da hani film falan izleriz dedik. O film seçiyor. Ben buradan, o oradan izliyoruz. Güzel oluyor. Akşam film izleyeceğimiz için ben de dedim ki editleri şimdi yapayım. Çünkü yarına videonun yetişmesi gerekiyor. Bir de Selen de YouTube'a bir şeyler attığı için ara sıra. O da beni 2 gündür sıkıştırıp duruyor videomu kapağını ne zaman yapacaksın diye. Onun da videosunun kapağını editlemem gerekiyor. O yüzden dedim ki saat 5:47. Akşam olmadan ben şu editlerimi bitireyim. Hiç değilse bir tanesini bitireyim. Bu arada anket yapmaktan vazgeçtim. Dedim ki önce okul soru cevabını yükleyeyim. Daha sonrasında vize haftamı atarım. Ondan sonra yani çarşamba gününe de vize vlogumu atarım diye düşündüm. Sonra da zaten bu gelir büyük ihtimalle. Öyle. Bu arada saçımı çok beğendim. Biraz kuruttum ve şekillendirmedim. Tabii burasıyla burası farklı ama çok hoş duruyor nedense. Bugün hoşuma gitti yani. Şimdi tekrar bir kahve yapacağım ve vlog editlemeye başlayacağım. Bu arada full evde geçen bir vlog olacak şu anki vlogum. Çok konuşmalı mı oluyor acaba diye düşünüyorum ama olsun. Konuşmayı seviyorum. İzleyenlerin de hoşuna gidiyordur diye düşünüyorum. Şimdi kahve yapalım. Önce kupamızı seçelim. Normal fincanlarda, kahve fincanlarında içmeyi sevmiyorum ki zaten benim normal kahve fincanım yok. En normale yakın olan kahve fincanım bu. Bunda Melisa bana ev hediyesi almıştı bunun takımını. Ama bu da zaten normal bir kahve fincanına göre daha büyük. Ama ben yine o bana yetmiyor. Gidip böyle daha büyük kupalar falan. Bunları da içmeyi seviyorum. Şimdi bunu da içeyim bu sefer de.
Ve başlıyoruz edite. Ya bir de şey sıkıntı şu anda hem üniversite soru cevap videosu hem de vize haftası vlog falan olduğu için böyle kartlar çok karıştı. Yani iki tane hafıza kartım var ve bittikçe bilgisayara yükledim. Hiç editlemedim. O yüzden videolar biraz karışık duruyor şu anda. Hangisi neredeydi falan. Yani büyük ihtimalle bundan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Klasör klasör ayıracağım. Ve kullanmayınca da silerim diye düşünüyorum videoları. Ya ama bu çektiğim videoları hani editlenmemiş hallerini bazılarını siliyorum. Ama bazen de diyorum ki ya anı mı kalsalar acaba? Ama bazen de diyorum ki telefonun, ay bilgisayarın hafızasını boşuna doldurma. Bilmiyorum. Neyse ben edite başlıyorum artık.
Ben yaparım ama olmuyor öyle şeyler yok. Otur bir şeyler. Ben bir şey söyleyeyim. Selam.
Tamamdır. Şunu durdurup tek... Videoları editlemenin en güzel kısmı böyle komik olan kısımları izliyor olmak ama oraları koymuyorum. İşte bunları bir tık bu yüzden eski videolarımı silmek istemiyorum. Böyle ileride bunları da koyarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum.